Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Kundalini Reiki ile Aşk Şifa Çalışması yapacağız. Kundalini Reiki Aşk Şifa Çalışması ile hayatınızda ilişkilerle ilgili yaşadığınız korkular, iletişim sorunları, blokajlar, karmalar var ise şifalandırabilirsiniz. İlişkiniz var ise bu ilişkinin daha hoşgörülü, mutlu, huzurlu ve uyumlu olmasını engelleyen negatif enerjiler temizlenerek sevginizin artmasını sağlayabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz yoksa istediğiniz ilişkiyi hayatınıza çekmenize engel olan korkular, karmalar ve blokajlar temizlenecek ve çok kısa bir süre içerisinde mutlu bir ilişkiye başlayabileceksiniz. Bu şifa çalışması için lütfen sessiz bir alana gidin. İsterseniz oturabilir ya da uzanabilirsiniz. Çalışma bittikten sonra, video bittikten sonra, video bitene kadar meditatif halde kalmanızı tavsiye ediyorum. Video bittikten sonra da bazılarınız hazır hissetmeyebilir. Bu herkesin ihtiyacına göre değişiklik gösterecektir. Hazır hissettiğinizde kalkabilirsiniz. Çalışma bittikten sonra bir saat boyunca yaklaşık enerji akmaya devam edecek. Ama yönlendirmeler ve niyetten sonra özellikle özel olarak hazırlanan müziği dinleyerek enerjinin aktığını hissetmeye odaklanmanızı tavsiye ediyorum. Bu çalışma için lütfen sessiz bir alana gidin. İsterseniz oturabilir ya da uzanabilirsiniz. Gözlerinizi kapatıp burnunuzdan aldığınız nefesi yavaşça burnunuzdan verin. Nefesi alma sürenizin yaklaşık 2 katı sürede burnunuzdan yavaşça verin. İlla süreye odaklanmanıza gerek yok. Sadece aldığınız süreden daha uzun sürede vermeye çalışın. Nefesinize odaklanın. 3 kez derin nefes alıp derin nefes verin. Ayaklarınızın altında ister yer küreye ışıkla, isterseniz de ağaç gibi köklerle bağlandığınızı hayal edin. Artık bir bütünsünüz. Vücudunuzdaki, alanınızdaki tüm negatif enerjiler ayak tabanlarınızdan yer küreye akıyor. Hayal edin. Burada enerji temizlenerek sevgi, şifa, mutluluk enerjisi olarak tekrar vücudunuza ayaklarınızdan girerek tüm vücudunuza yayılıyor. Parlıyorsunuz. Enerjiyi hissedin. Ferahlığı, huzuru kalbinizde hissedin. Kalbinize odaklanın.
Başınızın üzerinde gümüş renkli bir küre olduğunu hayal edin. Vücudunuza bu küreden şifa enerjisi akıyor. Tüm vücudunuzu sarmasına izin verin. Şimdi niyet cümlemizi yaparak çalışmaya devam edeceğiz. Pelin Çalışan tarafından açılan Kundalini Reiki ile Aşk şifa çalışmasına katılmaya, şifalanmayı ve şifayı almaya niyet ediyorum. Aşk ve sevgiyle ilgili alanımda var olan bana ait ve başkalarına ait korku, karma ve blokajlarımı arındırmasına niyet ediyorum. Tekamülüm doğrultusunda hangi derecede olması uygunsa o derecede özümsenmesini talep ediyorum. Niyet cümlesinden sonra enerji akmaya fazlasıyla devam edecek. Şifa tüm vücudunuza akacak. Şifayı hissedin, enerjiyi hissedin. Şimdi enerjinin vücudunuzdaki etkilerine odaklanın. Hepinize şifa olsun.